İyi günler Radyo Kuzey dinleyicileri. Ben gazeteci Faruk Eren. Haftada 3 gün bu programda medyanın önde gelen isimleriyle basının ve tabii ki Türkiye'nin ve dünyanın meselelerini konuşacağız.
Husnu Mahalli, Suriyeli gazeteci yazar, BBC eski Orta Doğu muhabiri.
Bugünkü konuğumuz Suriyeli gazeteci Hüsnü Mahalli, Akşam Gazetesi yazarı aynı zamanda. Hoş geldiniz.
Merhabalar.
Hüsnü Mahalli ile hem Suriye'yi, Türkiye-Suriye ilişkilerini hem de yeni çıkan Orta Doğu'da Kanlı Bahar adlı kitabından söz edeceğiz. Suriye'de neler oluyor? Öyle, böyle başlayalım.
Ya şimdi Suriye'de bu tırnak içinde Arap Baharı denilen dalgayla birlikte ayaklanma başladı. Suriye'ye gelince Suriye tabii aslında Tunus, Mısır ve Libya önemli değil. Onu net söylüyorum. Haritaya bakan sevgili dinleyicilerimiz bunu görebilir. Yani bir Orta Doğu haritasına bakarlarsa hiçbir değeri yok. Mısır biraz bu Nil ve Süveyş kanalından dolayı önemli. Ancak Suriye dünyanın merkezi bir anlamda. Çünkü Suriye Türkiye'ye komşu. Yani 900 kilometre sınır var. Suriye Irak'a komşu, Suriye İsrail'e komşu, Lübnan'a komşu, Ürdün'e komşu. Yani ve bütün saydığım bu ülkeler dünya politikalarını belirleyen ülkeler. Türkiye. Dünyanın merkezi Türkiye. Irak. Dünyanın merkezi işgal edilmiş Amerikalılar tarafından. Irak kime komşu? İran'a. İran Suriye'nin stratejik müttefiği. Dolayısıyla Suriye'deki her şey, yani olup biten her şey bu mantık içinde görmek gerekiyor. Batı tıpkı Mısır ve Tunus'ta yaptığı gibi, Libya'da yaptığı gibi iktidarı değiştirmek istiyor ve kendi yanlısı bir iktidar getirmek istiyor. Yani Müslüman kardeşler ve İslamcılar iktidara getirmek istiyor. İktidardaki Esad da direniyor. Bir yıldır direniyor. Bunu silahla açıklamak mümkün değil. Tabii ki orada çatışmalar oluyor. Hani çok söyleniyor ya işte ayaklanma, işte şöyle katliam, şudur budur filan deniliyor. Ordu neredeyse tümü Esad'dan yana. Halkın ezici çoğunluğu Esad'dan yana.
Bu arada şöyle bir yanılgı mı diyelim? Esad'ın mezhepsel niteliğinden dolayı sanki Suriye'de iktidar Alevilerin elinde, Sünniler eziliyor gibi bir şey var. Bilgi pompalanıyor bize. Suriye nüfusunun ne kadarı Alevi, ne kadarı Sünni ve ne kadarı iktidarda bunların paylarını.
Bence sorduğun soru çok önemli. Şimdi nüfus olarak baktığınızda Alevilerin, Suriye'deki Alevilerin nüfusa oranı %10. %12, %13 Hristiyan var. %5-6 civarında Dürzi var. %1-2 falan İsmaili var. %10 civarında Kürt var. Paylaşım böyle. Şimdi eğer öyle olsaydı yani %10 Aleviler hepsi, çoluk, çocuk, kadın, yaşlı hepsi yani iş tutar durumda olsaydı yine olmaz bu. Yani örneğin 400 bin asker var Suriye'de ordunun mevcudu. Hepsi Alevi. Peki devlette çalışan memur, yani devletten maaş alan yaklaşık olarak 6 milyon Yani Alevilerin nüfusu 2 milyon. Yani oran 20'ye 10 eğerse. Hepsi yani dediğim gibi bebekler, çocuklar hepsi dahil. Dolayısıyla matematiksel olarak doğru. Hatta hani mezhepsel olarak baktığımızda da şimdi örneğin hani kim ayaklanıyor iktidara? Şimdi örnek vereceğim. Halep. Şimdi Halep şehri tümü Sünni. Hiç Alevi yok Halep'te. Bir tane Alevi yok Halep'te. Ama Halep'te bir tane gösteri bile yapılmıyor. Yani Alevi iktidara karşı eğer öyleyse. Bakın Bakanlar Kurulu'nda 32 kişiden ikisi Alevi. Dışişleri Bakanlığı'nda 1600 kişi çalışır. Bunların 30 ya da 40'ı Alevi. Yani bu matematiksel olarak doğru değil. Ha önemli merkezi konumlarda başkan ya da bilmem işte şu kurumun başbakan Sünni, Genelkurmay Başkanı Sünni. Dediğim gibi yani ordunun hepsinde Alevi tutmak mümkün mü? Yani mantık olarak mantıklı değil. Bu tabii böyle pompalanmak isteniyor ki orada bir Alevi-Sünni savaşının altyapısını hazırlamaya çalışıyor.
Suriye için ne amaçlanıyor veya Esad Batı'nın hangi planlarına direniyor da Esad devrilmek isteniyor?
Esad bu coğrafyada Batı'nın planlarının tümüne direnen neredeyse tek Arap lider. Şundan dolayı yani Hamas'a destek veren Esad, Lübnan'daki Hizbullah'a destek veren Esad, son 5 yılını Türkiye ile stratejik dostluk geliştiren ve Türkiye'nin Arap ülkelerine girişini sağlayan Esad, İran'la stratejik müttefiklik kuran Esad, Rusya ile, Çin'le, Hindistan'la, Latin Amerika'nın tümüyle yani anti-Amerikancı olan herkesle stratejik dostluklar kuran Esad. İşte bundan dolayı Batı bundan haz etmiyor. Şimdi bölgeye baktığımızda bölgede tek bir gerçek var bakın. Bölgede İsrail'in sonsuza dek güvenliği önemlidir Amerikalılar açısından. İsrail için tehlike İran değildir. İsrail için tehlike Lübnan'daki Hizbullah'tır. Çünkü Lübnan'daki Hizbullah biliyorsunuz 0 kilometrede İsrail'e. Yani İsrail İran'ı vurabilir. Füzelerle, uçaklarla ne derseniz deyin. İran karşılık vermeyebilir uzak olduğu için. İran'ın intikamını Lübnan'daki Hizbullah alacak. Dolayısıyla Lübnan'daki Hizbullah'ın ortadan kaldırılması için Suriye'nin çökmesi gerek. Çünkü Lübnan'daki Hizbullah'a silah, para, destek her şeyi yapan ülke Suriye'dir. Suriye çökerse, Suriye ortadan kaldırılırsa, Suriye'de Amerikancı bir iktidar gelirse Hizbullah perişan olur. Ve böylece İsrail Hizbullah korkusundan kurtulur ve ertesi gün gider Lübnan'ı işgal eder ve Hizbullah'ı ortadan kaldırılır. Ortadan kaldırılmış bir Hizbullah, ortadan kaldırılmış bir Esad İran'ın yoluna. Böylece İran vurulur, kesilir, biçilir ve bu coğrafya Batı'nın istediği şekilde yeniden şekillenmiş olur. Bu yeniden şekillenmenin bir cümleyle amacı da şudur. Bu coğrafyada İslamcıları iktidara getirmek ve bu İslamcılar üzerinden Batı'ya İslamcıların hizmet etmesinin formülü aranacak. Yani Batı bir zamanlar Sovyetleri çökertmek için radikal İslam'ı, Kaide'yi, Taliban'ı kuran Batı şimdi de uyumlu Müslümanlar arıyor. Yani Batı projeleriyle, Batı kafasıyla uyumlu olun diyor. Mısır'daki Müslüman kardeşler, Suriye'deki Müslüman kardeşler, Libya'daki Müslüman kardeşler.
Bu Suriye muhalefetinin somut talepleri, yani Esad'ın çekilmesinin dışında somut talepleri ne ve Müslüman kardeşler mi en büyük grup, gücü nedir?
İnanın bana muhalefet diye bir şey yok. Samimi olarak söylüyorum. Muhalefet şu anda dışarıdaki işte arkadaşlarımız, o muhalefet denilen arkadaşlarımızın Suriye içindeki desteği %5 kesinlikle yok. Suriye'deki şu andaki hikaye radikal İslamcı grupların, Kaideci, Talibancı, çok radikal Selefi grupların silahlandırılması ve bu silahlı grupların işte devleti ele geçirme çabasıdır. Köylere basıyorlar, insanları öldürüyorlar, kaçırıyorlar, tecavüz ediyorlar, hayal almayacak şeyler yapıyorlar. Devletin ordusu da doğal olarak bunlara en sert bir şekilde karşılık veriyor. Tıpkı Türkiye'nin Güneydoğu'daki PKK mücadelesi gibi hatırlatalım. Onun için bu mücadele böyle devam ediyor. Örneğin işte Humus'ta şu kadar öldü. Kimse şunu sorgulamıyor. Humus'ta ölen 10, 20, 30 kişiyi kim öldürdü? Yani illa ordu mu öldürmüş olması gerekiyor? Yani onlar öldürmüyor mu? Yani niye Humus peki? Özellikle Humus söyleniyor. Çünkü Humus'ta Hristiyanlar ve Aleviler ve Sünniler yaşar. Karışık bir şehir. Dolayısıyla bunlar tırnak içinde Sünni radikal gruplar olduğu için Alevi köylerini basıyorlar. Alevi köydeki devletle işbirliği yapan insanları kesiyorlar. Bakın bütün bu propaganda olsun söylemiyorum. İnanın bana aynen olduğu gibi anlatıyorum. Durum böyle olunca örneğin bir de örnek daha vereyim. Bütün bu çatışmalarda hep söylenir ya 6-7 bin kişi öldü. Peki bunların 3500'ü asker olduğunu söylersem ne olacak? Peki bunlarla ilgili niye kimse hiçbir şey söylemiyor? Yani her gün 20-30 tane cenaze kalkıyor asker. Peki bunları niye söylemiyorsun? Ha tamam Esad diktatör diyebilirsin. Yolsuzluk var de, gaddar var de. Buna hiçbir sorun yok. Yani oturup tartışalım. Hani diyorsunuz ya muhalefet ne istiyor? Muhalefet istiyorsa bir şey. Anayasa değişti. Çok partili sisteme geçildi. Parti yasası çıktı. Seçim yasası çıktı. Partiler kuruldu. 6 tane parti kuruldu şu ana kadar. 3-4 ay sonra seçim yapılacak. Peki kendine güveniyorsan ve gözlemci girişine de izin verildi. Yani seçim yapıldığında yabancı gözlemciler gelecek. O zaman sen kendine güveniyorsan muhalefet olarak kim olursa, ister Müslüman kardeş olsun, ister başkası olsun. Seçime girersin, halk seni destekliyorsa biter. Esad defolur gider. Yani sağlıklı bir şekilde oturup konuşulduğunda, Esad'ın bir daha söylüyorum, etrafındaki insanların çok affedersiniz her türlü rezillikleri, yolsuzlukları, istihbarat örgütlerinin işte halka karşı gaddarlığı, bunlar hepsi söz konusu. Tek başına iktidar olması, yani babasından veraseten cumhurbaşkanı olması, bunlar hepsi antidemokratik. Yani bunlar kimse zaten konuşması bile abesli. Ama bunlar dikkat etseniz ilk defa siz soruyorsunuz. Kimse sormuyor bunu. Ve kimse tartışmıyor işin komik tarafı. Çünkü artık bir algı var. Silahlı bilmem neyle düşüreceğim adamı. O da diyor ki hiç kimse sen değil, senin sülalen gelse ben gitmem diyor. Yani devlet mantığıyla konuşuyor çünkü. Arkasında da Rusya var olduğu sürece, yani veto Güvenlik Konseyi'nde kullandığı için Çin vetosu olduğu sürece kimse düşüremez. Yani dış müdahale olmadığı sürece içerideki bu adamlar istediği kadar silahlı olsun, Esad bunları en sert, en gaddar, en bilmem ne şekilde de olsa bastırır. Bu da diyor ki devlet olmanın gerekleridir bunlar.
Şimdi bir de Türkiye açısından bakmak gerekiyor. Yani Türkiye-Suriye ilişkileri uzun yıllar çok gergindi. Özellikle PKK'nın üstlendiği dönemler oralarda. Beka Vadisi'ndeydi galiba bir dönem. Ama son yıllarda inanılmaz bir bahar, gerçek bir bahar yaşanmaya başlandı. Hatta Şamgen kurulması, yani vizeler kalktı. Birdenbire dönüştü. Siz bu süreci yakından takip ettiniz. Erdoğan'la sık sık Suriye'ye gittiniz.
Şimdi bakın yani 2000, özellikle 2000, aslında 2004'te başladı. Fakat 2006-7'den sonra müthiş bir yapısal birliktelik süreci başladı. En son yani bu olaylar olmadan Aralık 2010'da Ankara'da Ortak Bakanlar Kurulu toplantısı yapıldı. Yani neredeyse artık iki ülke birleşiyordu. Sınırlar açılmış, vizeler kalkmış, evlilikler başlamış, dostluklar başlamış, şirketler, ortak şirketler kuruluyor. Ve Suriye'de Türkiye'ye karşı inanılmaz bir sevgi seli vardı. Bütün bakın sağcısı, solcusu, Hristiyanı, Müslümanı, Ermeni, Kürdü herkes bir Türkiye hayranı vardı. Neden? Çünkü o insanlar 900 kilometre sınır boyunca yaşayanlar akrabaydı. Yani Mardin'deki Kürt ya da Arap ya da Süryani ile Kamışlı'daki Kürt, Arap, Süryani aynıydı, akrabaydı. Kilis'tekilerle Halep'tekiler filan. Ve birdenbire o hani işte yıllardır o düşmanlık, o gerginlikten dolayı açılmış sınırlar birden. Birdenbire bu olay başladı. Türkiye, Sayın Başbakan hep söylüyor ya, ben söyledim Esad'a demokrati yap, demokrasi yap, reform yap. Esad da yapıyordu ama yavaş yapıyordu. Yani bir örnek vereceğim. Esad iktidara geldiğinde Suriye'de bir faks yasaktı. Faks alamazsınız. Yasaktı. Şimdi Suriye'de bu kadar kavga, gürültü, savaş olmasına rağmen ne cep telefonları kesildi, ne internet kesildi, ne Facebook kesildi, ne Twitter kesildi. Hiçbir şey kesilmedi. Yani farkı bakın burada görebilirsiniz. Şimdi partiler yasası çıkmış, seçim yapılıyor, yani bir sürü şey yapıyor. Şimdi burada bu bir oyun olduğu için, büyük bir oyun, Batı'nın bu coğrafya yönelik bir oyunu olduğu için ki kitapta da onu anlatıyorum. Türkiye birdenbire tavır değiştirdi. Bu anlaşılır gibi değil. Yani Türkiye'nin şu anda Suriye politikasının bana göre hiçbir gerekçesi olamaz. Hiçbir gerekçesi benim görüşümde. Çünkü Suriye, Esad yönetiminde Suriye, Türkiye hiçbir şey yapmadı. Babası PKK konusunda, Öcalan konusunda Türkiye'ye karşı çok kötü davrandı. Kalleşçe davrandı. Ama bu adam hiçbir şey yapmadı. Tam tersi PKK'nın bütün elemanlarını yakaladı, Türkiye'ye teslim etti. Ortak takibe aldılar. MİT Suriye içinde PKK'ları takip etme yetkisi verdi. Bir sürü şey yaptı PKK konusu. Ama bunun ötesinde dediğim gibi ekonomik, siyasal, kültürel her alanda işbirliği yapılıyor. Şimdi böyle birdenbire böyle yapılınca bu gerçekten en azından benim için şaşırtıcı ve gerekçesi asla olmayan bir tavırdır diye düşünüyorum.
Yeni kitabınızda Orta Doğu'da Kanlı Bahar'da egemen güçlerin, Batı'nın bölgeye ilişkin yeni planlı, 100 yıllık bir planı olduğunu iddia ediyorsunuz. Bu plan kabaca nedir?
Şimdi bu kitapta da şunu anlatmaya çalışıyorum. Batı 100 yıl önce bizim coğrafyayla ilgili bir plan yaptı. Yine bu kitapta bu planın nasıl adım adım işlediğini ve gerçekleştiğini anlatıyor. Yani dolayısıyla ben bir komplo teorisi ya da bir senaryodan söz etmiyorum. Ben diyorum ki 100 yıl önce bu Batı şunu şunu planladı, şunu şunu yaptı ve bu planını, 100 yıl önceki planını gerçekleştirdi. Gerçekleştirmeye de devam ediyor. Somut olaylar. 100 yıllık planlar yapılır. Genellikle emperyalist ülkelerde ve işte büyük süper devletlerde planlar 100 yıllık yapılıyor. Böyle bir algı var. Şimdi 100 yıl önce yapılan planın ömrü bitti. Bitmek üzere. Dolayısıyla yeni bir planlama gerekiyor. İşte şimdiki hikaye bu bir sonraki 100 yılın hikayesidir bana göre. Yani örneğin 100 yıl önce Sevr Anlaşması'nı yazan, çizen ve herhangi bir nedenden dolayı yani Sevr ertelendi. Neydi Sevr? Bir Kürt devletiyle bir Ermeni devletinin kurulmasıydı bu Anadolu coğrafyasında veyahut da bu bölgenin tümünde. Peki sen o coğrafyayı boşaltıyorsun, İttihatçıları oyuna getiriyorsun ve o coğrafya Anadolu Ermenilerden temizleniyor. Kime kalıyor orası? Kürtlere. Ve 1920'de geliyorsun diyorsun ki Kürtlere devlet vereceğim Sevr Anlaşması'nda. Peki sonra yapamıyorsun Cumhuriyet'ten dolayı. Şimdi geliyorsun bana 100 yıl sonra ben şunu söylüyorum. Şu andaki bütün oyunların hedefi Sevr'in 100. yılında yani 2020'ye hazırlık yapıyorlar. 2020'de bu coğrafyada Sevr'i tekrar masaya koyacak diye inanırım. Ve onun için çalışıyorlar diye düşünürüm. Birincisi bu. İkincisi, demin de söylediğim gibi bu coğrafyada İslamcıları iktidara getirmeye çalışıyorlar ve bu gelen İslamcılar bize hizmet etsin istiyorlar. Yani İslam'ın içini boşaltmak istiyorlar. Din, min, iman filan kalmayacak. Herkesin dini, imanı para olsun istiyorlar. Üçüncüsü tabii ki bu büyük savaş. Üçüncüsü de Batı ile Doğu arasında, Doğu dedim Sovyetler Birliği'nin mirasçısı Rusya. Hele hele şimdi Putin'in 12 yıl iktidarda kalacağını <laughs> düşünerek ve Putin gibi Rusçu tırnak içinde milliyetçi ve kabaday tırnak içinde kabaday bir liderle baş etmeleri gerekiyor. Dolayısıyla bu coğrafyanın tümünü ele geçirerek Rusya'yı sıkıştırabileceklerini düşünüyorlar. Yani Müslümanların iktidara geldiği, İslamcıların pardon iktidara geldiği bir Arap coğrafyasında ilk etkilenecek neresi? Orta Asya ve Kafkaslardır. Ve Orta Asya ve Kafkaslar doğal olarak Rusya'nın arka bahçesidir. Rusya da bunu bildiği için tabii ki direniyor. Ama daha önemlisi Rusya'yı Orta Doğu'dan gaz ve petrol silahıyla sıkıştırmak istiyorlar. Çünkü Batı şunu düşünüyor. Şu anda Rusya Avrupa'ya doğal gaz pompalıyor ve Avrupa'nın bütün doğal gaz ihtiyacını Ruslar karşılıyor. Dolayısıyla Rusya burada güçlü. Ama yarın öbürsü gün Suriye'yi, İsrail'i, Kıbrıs'ı, bakın sırayla gidiyorum, Filistin'i, Mısır'ı, Libya'yı, Cezayir'i hepsi Amerikan uşağı olursa bu iktidarlar ve hepsinde doğal gaz var çünkü. Bunların doğal gazını alıp Avrupa'ya verirseniz dolayısıyla kimse Rusya'dan doğal gaz almayacak. Bu büyük bir savaştır işte. Nabucco denilen hikaye budur aslında. Yani Nabucco projesinin Amerikalılar tarafından bu Buralara zorla işte getirip imzalar imzalar atıldı. Dertleri buydu. Rusları sıkıştırmak gaz üzerinden. Ruslar da saf değil. Onlar hele hele Putin, yani Almanya'da çalışmış bir KGB ajanı olarak ve o işi çok iyi bilen, Avrupa'yı çok iyi bilen bir Rusya bunun tümünün farkına vardı. Dolayısıyla oyun çok büyük bir oyun. Bana göre bu 3. Dünya Savaşı'ndan, savaş anlamında olmasa bile yani vurma kırma ama diplomasi anlamında, siyaset ve ekonomi anlamında bu bir 3. Dünya Savaşı'dır ve bu savaşın kilit ülkesi de Suriye'dir. Suriye direnirse bu plan tümüyle çöker, Suriye çökerse bu plan işler.
Medyanın, televizyonların, gazetelerin, ajansların ve Türkiye'dekilerin tutumunu nasıl değerlendiriyorsunuz?
Bu büyük oyun. Büyük oyunda her türlü şey mübahtır. Yani tek tek anlatmak mümkün değil. Özellikle Arapça yayınlar önemlidir. Yani Batı'nın tabii ki Türk yayını, Amerika, İngiliz filan yayınlar hepsi önemlidir ama hani kamuoyu yaratma anlamında, ama en çok Arapça yayın yapan yayın organları çok önemli. Yani BBC gibi, işte Fransız televizyonu gibi, işte El Cezire gibi, El Arabiye gibi televizyonlar, bunlar çok önemlidir. Bakın bütün bunlar, bu söylediğim, saydığım şeyler, özellikle El Cezire ve El Arabiye televizyonu ki birincisinin sahibi Katar Emiri, El Arabiye televizyonu Suudi Arabistan Kralı. Bunlar inanın bana bir meslektaş olarak söyleyeyim, televizyonculuk falan yapmıyorlar. Bu iş büyük bir iş. Yani yalnız Suriye aleyhinde kararlar çıkartmakla ya da muhalefete silah vermekle falan yürümüyor. Medya üzerinden de yürüyor. Bir örnek vereceğim. Bir tek örnek vereceğim. Şimdi zaten BBC arada bir özür diliyor. Diyor ki işte verdiğimiz haber yanlıştı işte. Yani Suriye'de mesela Lübnan'da olan bir gösteriyi Suriye'deymiş gibi. Yemen'de olan bir katliamı Suriye'de olmuş gibi. Hatta geçenlerde Ukrayna'da 2 sene önce Ukrayna'da bir manyak, yani Ukraynalı bir adam, ruh hastası bir çocuğu kesmiş. Kaçırmış, kesmiş, boğazını kesmiş, atmış yola. Suriye'deki göstericiler onun fotoğrafını afiş yapmışlar ve kaldırıyorlar Humus'ta diyor. İnanılmaz bir medya savaşı var. Yani tek tarafı zaten Suriye televizyonu ve Suriye medyası bu kadar büyük savaşla baş edecek. Ne örgütlenebilmiş ne de böyle bir şey beklemedi, ne de gücü var zaten. Dolayısıyla bütün haber, bütün görüntüler yalnız ve yalnız tek taraf, yani karşı tarafın haberlerini veriyor. Müthiş bir dezenformasyon var. Yani dezenformasyon kelimesi hafif kaçar. Medya, inanın bana şu anda silahlı militanlarla ve terör örgütleriyle ve o çetelerle işbirliği yapar durumda. Bu kadar net söylüyorum. Birçok Fransız işte yakalandı, öldürüldü biliyorsunuz Humus'ta. Yani adamlar gizlice girmişler, silahlı militanlarla savaşıyorlar. Maalesef yapılacak bir şey yok. Bu çünkü dediğim gibi çok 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 büyük bir oyun. Milyarlarca dolar harcanıyor. Cezire, Suudi Arabistan ve Katar bunun finansmanını yapıyor. Planı Amerikalılar yapıyor. Finansmanını da maalesef bu Katar ve Suudi Arabistan kralları yapıyor. Yani şunu söylemeden de edemeyeceğim. Türkiye'nin onurlu bir Türkiye Cumhuriyeti, onurlu Türk devleti, onurlu Türk milleti, Türk halkı, Türk insanları, Türk yurttaşlarının böyle ilkel, çağ dışı, bağnaz, garip Suudi Arabistan ve Katar emirleriyle birlikte davranması benim sinirime dokunuyor.
Süremizin sonuna geldik. Çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim. Size iyi yayınlar diliyorum.
Sağ olun.